Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kanalda bugün akşam baştan görüşmek üzere. Gece saat üçte Brawl Stars elmas hilesi yapacağım. Bakalım olacak mı yani, daha önce de bu sitede hiç yapmadım, ilk defa gireceğim. İşte yani hack make yazıyor, Brawl Stars belki olabilir, belki de olmayabilir. P U B G Mobile hile, Brawl Stars hile, Zula hile, Roblox hile ve tüm hileler diyeyim. Şimdi şuradan Brawl Stars seçelim hemen. Brawl Stars elmas dedim, bakayım bizi nereye atacak. Reklam yerine benziyor. Şöyle hemen aynen orası reklam bakın. Geldi şu anda buraya. Burada U C gösteriyor. Buraya Brawl Stars altın gösteriyor. Şöyle biraz daha yapalım çünkü ilgi çekmemesini istiyorum. Aa, o zaman bak altına kırk bin diyorum. Elmasa yirmi bin diyorum, tamam mı? Gönder diyeceğim ama nereye göndereceksin? Benim burada oyunum da açık orada aş-, aşağıda. Şöyle gönder diyeceğim bakayım. I D falan isteyecek mi? He, bak kullanıcı adınız diyor. Şöyle yazayım bir neymiş? on beş Yavuz Y T. on beş Yavuz Y T. Ha, hepsini büyük yazalım. Küçük şu anda caps lock açık değil. Bakın hiçbir şekilde yazmıyor. Aynen. O zaman biz direkt böyle yazalım. Yavuz Y T. Kullanıcı sürüm Android, GameLoop Android olarak geçiyor. Hmm, BlueStacks'te diyor. Şunu diyelim. Devama diyelim. Evet, şu an gönderiliyor diyor. Gönderiliyor diyor. on beş Yavuz yeni cihaz. Şu an ikisini de onayladı. Bakalım ne olacak? Gel, cidden gelecek mi? Evet, altından gelmeye başladı. kırk bini göreceğiz şimdi oradan. Aynen. dört yüz binmiş. Pardon arkadaşlar, ben yanlış söylemişim. dört yüz bin. yirmi bin de elmas. Eğer altın olursa büyük ihtimalle Brawl Stars'da ban yerim. Hay dedi. Sonra düzeltti. Bakın. Şu linke tıklayacağım, tamam, bakın şimdi. Allah yeni sekme aç diyeceğim hemen. Burası para tuzağı arkadaşlar. Bunlar kendileri yapılan bir reklam. Burasılar para tuzağı arkadaşlar. Burada sitenin yapımcıları veya başka bu siteye reklam verenler. Hı, tamamla. Reklamı geçe tıklıyorum bakın şu anda. Tamam dedim. Görev alt şart yerine getirdikten sonra kontrol edilir. Ve otuz dakika içerisinde hesabınıza yüklenir arkadaşlar. Şimdi saat gördüğünüz gibi üç otuz dört. Bakalım e, ne olacak? dokuz salı bugün arkadaşlar. Gece saat üçte çekiyorum. Her gün yatıyorum. Bugün dördüncü günün videosu. Salı gününün videosunu çekiyorum. Cidden yani çarşamba günün videosu çekiyorum arkadaşlar. Bir önceden çekiyorum videoları bu arkadaşlar. Şimdi biz hemen e, tamı tamına e, otuz beş geçe buraya geleceğiz. Şöyle bakayım hatta gelmiş midir diye. Şöyle bir gireyim çıkayım. Yok, gelmemiş. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi saat üç otuz yedi oldu. Zaten burada yazıyor her sabah günde bir max, maksimum bir tane gönderim yapılıyormuş. Aha dur, siteye yeniledim ben yanlışlıkla. Neyse zaten buradaki aa Zula hilesine, Zula hilesine geçmişim. Ha, site bana pek güvenilir gelmedi açıkçası.
Yani gelmemiş. Ne oldu? Bizi niye kalıyor? Saat şu an üç otuz dokuz geçiyor. Boştan yere. Ben saat gece üçte uyandım. Daha o zaman yarım saat daha bekledim. Bir bok da olmadı. Şöyle bakın. I D'm de burada. Oraya yazdık. Aha. Aha. Hani işte bir şey olmadı. Aha altında on beş Yavuz Y T. İnanmayın lan. Dolandırıcı çıktılar. Yazıklar olsun. Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Saat üçü kırk geçiyor zaten şu anda. Ben nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Kanal abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğime karşılık bir yani bildirimler açın bari işte abone olup. Görüşmek üzere. Bay bay.